Amcacığım, genel ekonomiyle alakalı ne düşünüyorsunuz? Dolar bugün 21,5 lirayı gördü.
Evet, çok kötü durumdayız. Yani doların yükselmesi iyi bir şey değil. Yani yeni ekonomi bakanı geldi ama bilmiyorum ne olacak ne gidecek. İnşallah iyi olur ama böyle giderse iyi değil yani. Onun için doların yükselmesi iyi bir şey değil.
Var mı yıl sonu bir tahmininiz?
<laughs> Benim yılbaşı tahminim 30 lira olur herhalde.
Sizce ne yapılması gerekiyor peki doların düşmesi için, ekonominin daha iyi olması için?
Ekonominin daha iyi olması için ekonomistlere göre kemerleri sıkması gerekiyormuş. İşçiye, memura, emekliye para vermeyecek. Ondan sonra sık sık zam yapacak. Ancak böyle düzelir diyorlar. Bilmiyorum ne kadar doğru ama bu gidişat iyi bir şey değil yani. Onun için bilmiyorum ne olacak.
Evlenmelerin, nikahların, sünnetlerinle beraber, altınla beraber tahminim 24 lirayı bulmasını bekliyorum.
Ne kadar bir sürede?
Bir aydan daha az.
Peki Mehmet Şimşek geldi. Sizce nasıl bir değişim olur ekonomide?
Mehmet Şimşek hep eskiyi uyguluyor. Hiç, hiç yeniden bir şey düşündüğü yok yani. Hep eski. Eski kafalı yani.
Dolar bugün 21,5 lira oldu. Sizin düşünceleriniz nelerdir?
Dolar almıyorum ki ne.
Efendim?
Dolar almıyorum ki ne bileyim.
Peki sizin yıl sonu tahmininiz var mı dolar hakkında? Sizce düşer mi, artar mı?
Dolar bence artar.
Peki ne yapılması gerekiyor doların düşmesi için?
Devletin bilmiyorum ben anlamam.
Abi, sizin ekonomi hakkındaki genel düşünceleriniz nedir? Dolar bugün 21,5 lira oldu.
Şimdi şöyle bir olay var. Dolar yükselmek zorunda.
Neden?
Nedenini biliyor musun? Türkiye'deki ekonomiyle ilgili olarak artı bizim Türkiye'mizi paylaşmak istemiyorlar. Sen bunun farkında mısın?
Peki neden böyle sizce?
Ya neden böyle derken yani şimdi biz gazı bulduk. Doğal gazı bulduk. Enerjiyi bulduk. Arabayı yapıyoruz. Fakat eğer ki bunlar olmasa yani bunlar dolar yükselir. Yükselmesi de önemli bir olay değil bizim için. Biz bunları yaşamış olduğumuz süre içerisinde doların yükselmesi bizim için sıkıntı değil.
Peki sizce dolar yükselmeye devam eder mi yoksa Mehmet Şimşek geldi ekonominin başına, dolar düşer mi?
Ha, eski Mehmet Şimşek, eski Mehmet Şimşek ya güzel bir insan. Bence düşünüyorum yani ekonominin düşeceğini düşünüyorum yani. Ama demek istediğim olay kim dedi biliyor musun? Kim gelirse gelsin ekonomi düşmez.
Bana dönebilir misin? Mehmet Şimşek'ten bahsettiniz ya. Yeni ekonomi başkanı mı oldu? Bugünden itibaren Mehmet Şimşek'in mal varlığını tespit edelim. Bugünden sonraki mal varlığını da tespit edelim. Benden bu kadar.
Mehmet Şimşek güzel bir insan. Ekonomist bir insan. Bak bak Mehmet Şimşek
Diyorum ki mal varlığını tespit edelim. Bugünden sonraki de günden güne ne olacak ona bakalım.
Mehmet Şimşek şu anda Adıyaman'ın bilmem neresinde yaşamış bir insan. Güzel bir insana benziyor. Kendini eğitmiş artı olarak da ama Düşeceğini tahmin ediyorum.
Siz dolar düşer diyorsunuz Mehmet Şimşek sayesinde.
Ben öyle düşünüyorum. Bilemiyorum. Siz?
Teşekkürler. Biz tarafsızız. Teşekkür ediyorum.
<laughs> Eyvallah.
Ekonominin genel durumu hakkında ne düşünüyorsunuz? Dolar 21,5 lira oldu bugün.
Valla dolar daha gider diye düşünüyorum.
Peki ne yapılması gerekiyor? Mehmet Şimşek geldi ekonominin başına.
Valla Mehmet Şimşek geldi de Mehmet Şimşek'in çevresine kimler gelecek? Mühim olan tamam Mehmet Şimşek geldi. Bir de etrafındaki insanların da kalifiye olması lazım ki Mehmet Şimşek bir şeyler yapsın. Yoksa öbür türlü ne yapabilir ki Mehmet Şimşek tek başına?
Peki sizin yıl sonu tahmininiz nedir? Sizce dolar düşer mi artar mı?
Ben düşer, yükselir diye tahmin ediyorum.
Peki var mı bir tahmin?
30 olur diye tahmin ediyorum.
Peki olmaması için ne olması gerekiyor? Ne yapılması gerekiyor?
Önlemler alınması lazım. Sizin gibi gençlerin çok büyük gayret göstermesi lazım. Tamam.
Abi siz ekonominin genel durumuyla alakalı ne düşünüyorsunuz? Dolar bugün 21,5 lirayı gördü.
İyi, iyi. Yaşın yanında, kurunun yanında yaş dayanıyor. Başka ne diyeyim?
Peki sizce ne yapılması gerekiyor?
Ne yapmaz için? Devam ederse devam eder böyle işte. Başka ne olacak?
Ekonominin başına Mehmet Şimşek geldi. Sizce ne gibi değişiklikler olur?
İnşallah iyi olur. Başka ne diyelim?
Peki ne yapılması gerekiyor? Sizin söyleyecekleriniz neler?
Başta israf. Devletin israfı önlemesi lazım. Birinci şey o. İsraf. Başka yok.
Sizin yıl sonu tahmininiz var mı? Dolar sizce düşer mi, artar mı?
Düşmez bu gidişle. Bazılarının işine gelmez düşmesi. Düşmez.
Ekonominin genel durumu hakkında ne düşünüyorsun? Dolar 21,5 lira oldu.
Vallahi abi uçuyor yani fiyatlar, engel olamıyorlar kimse. Ekonomiye bir şey çözüm onları da gerekiyor yani. Böyle ilerlerse ülke mahvolur yani. Diyecek bir şey soramıyorum abi, bilemiyorum ben ne olacağını.
Peki Mehmet Şimşek geldi ekonominin başına. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Vallahi abi bilmiyorum. <laughs>
Peki ne yapılması gerekiyor sence? Doların düşmesi için, ekonominin daha iyi olması için.
Güzel bir şeyler yapmaları lazım abi. Çalışmaları lazım abi bunun üzerine.
Sen ne iş yapıyorsun?
<laughs> Kuaför. Erkek.
Erkek kuaför.
Aynen.
İşler nasıl?
Vallahi çok şükür abi, Allah'a şükürler olsun çalışıyoruz.
Çok güler yüzlüsün. Neden öyle?
Arkadaşlar var da abi ben.
Teşekkür ederiz.
Sağ olasın, görüşürüz.
1,5 oldu. Sen ne düşünüyorsun ekonominin genel durumu hakkında?
Vallahi artık alıştık yani her şey artık mecbur katlanmak zorundayız. Başka çaremiz yok. Ülkeyi de bırakıp gidemiyoruz. Malum diğer ülkelerdeki refah seviyesi onlar bunu korumak için bizleri kabul etmedikleri için gidemiyoruz da kaçamıyoruz da buradayız yani.
Peki Mehmet Şimşek geldi ekonomi başına. Sence ne gibi değişiklikler olur?
Yani pek de bir şey değişeceğini zannetmiyorum.
Peki yıl sonu dolar tahminin nedir?
Dolar bu gidişle yani yıl sonu 30 olur yani.
Ki 30 olmaması için ne yapılması gerekiyor?
Yani onda o kadar fazla da <laughs> bir şeyim yok yani bilgim yok açıkçası. Onun da bilemiyorum bu işin ehli olan insanların bir şeyler yapması lazım yani.
Abi siz ekonominin genel durumu hakkında ne düşünüyorsunuz? Dolar 21,5 oldu.
Ya şu an görünürde gidişat hiç de iyi değil bir kere. Yani hem halk refah anlamında hem de yani kazanç anlamında, alım gücü anlamında çok büyük bir düşüş var. Bu gözle görülür bir gerçek. Bunu kimsenin inkar etmesi kanıksanamaz. Ya diyebileceğim başka bir şey yok.
Ekonominin başına Mehmet Şimşek geldi. Sizce ne gibi değişiklikler olur?
Ya tabii ki her gelen gideni aratır derler ama tabii ki Geçmişe baktığımız zaman kendisiyle alakalı iyi çalışmaları var. Umarız kim olursa olsun, yani hükümet anlamında kim olursa olsun ülkenin kalkınması için bir şeyler yaparsa bizler de vatandaşlar olarak daha huzurlu bir şekilde yaşarız.
Peki sizin yıl sonu dolar tahmininiz nedir?
Ya ben şahsen yıl sonu da değil, yani ay sonuna kadar büyük ihtimalle 25 bandını göreceğini düşünüyorum. Yani kendi mantığımla görünen o.
Artacağını düşünüyorsunuz yani.
Yani bence bu ay sonuna kadar 25'i görebileceğini düşünüyorum. Yani yatırımlarımı da o şekilde yapıyorum şahsen. Ya diyebileceğim bu kadar.
Ekonominin genel durumu hakkında ne düşünüyorsunuz? Dolar 21,5 liraya gördü.
Dolar 21, 21,5 liraya gördüyse nasıl size söyleyeyim o zaman? Yani ekonomik kötüye gidiyor yani. Desen neden kötüye gidiyor? İnsan, bizim Türk insanlarımız robot olmuş yani. Nasıl robot? Sabah sabah evden işe yani robot sistemi olmuş yani Türkiye'nin hali. Yani dolar 21 lira olmuşsa normaldir yani. Şu an normal yani. Nasıl söyleyeyim?
Ne yapılması gerekiyor sizce ekonominin daha iyi olması için, doların düşmesi için?
Ekonomi daha iyi olması için ise seçimdi. Seçim de gittikten sonra yani Kılıçdaroğlu gelmesi lazımdı yani. Kesinlikle ve kesinlikle Kılıçdaroğlu'nun kazanması lazım. Zaten kazandı da. Daha doğrusu kazandı yani. Kazandı da yani şeyden dolayı yani hırsızlıktan dolayısıyla çalma malma
Yaklaşık bir 3 milyon bir fark vardı, 2,5 2-3 milyon arası. O kadar oy mu çalındı diyorsunuz siz?
2,5 milyonu çalındı tabii. Çalındı yani. Yani AK Partiler sağ olsun çaldılar yani. Açık sözlüyüm ben. Çaldılar yani.
Ki nerede çalındı bu oylar? Sizin bir gördüğünüz bir durum var mı?
Var. Nerede çalındı? Örnek veriyorum İstanbul'da çalındı. İstanbul'da bayağı çalındı. Örnek veriyorum Üsküdar. CHP'nin kale olduğu yer yani. Üsküdar olsun, Bakırköy olsun, Yeni Kapı olsun, Bebek olsun, Etiler olsun. Buralar kale yani. Yani sayılar verilmedi yani. Sayılar verilmedikten sonra çalındı yani bayağı.
Üsküdar çok kale sayılmaz çünkü Üsküdar AK Parti'nin bünyesinde. Üsküdar Belediyesi AK Parti'nin. Yani AK Parti çok CHP ile yarı yarıya oluyor Üsküdar'da.
Yarı yarıya mı?
Şu anda AK Parti'de Üsküdar Belediyesi çünkü. O yüzden diyorum kalesi evet.
Şu an AK Parti'de. Ama hırsızlıktan dolayı yani şu an AK Parti'de yani. Yapacak bir şey yok.
Peki sizin yıl sonu tahmininiz nedir? Dolar kaç olur sizce? Düşer mi artar mı?
Artar. Dolar durmaz yerinde. Yani dolar bulur yani 25, 26, 20.
Peki Mehmet Şimşek geldi. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz ekonominin başına?
Bunun hakkında hiçbir şey düşünemiyorum.
Peki sizin yeni hükümetten beklentiniz nedir? Ne yapılması gerekiyor gençler için?
Yani gençleri düşünen bir parti vardı zaten. Ben her zaman da demişim yani. Kılıçdaroğlu gençleri düşünen bir partiydi. O da olmadıktan sonra daha kötü oldu yani. Daha da kimse kalmamış zaten. Farkında mısınız? Gençler hepsi kaçmaya başlıyor. Doktor kalmamış ya. Türkiye'de doktor kalmamış. Yani herkese yol veriyor yani açık konuşması gerekirse. Yani gençleri düşünen yok yani. Düşünen birisi vardı, o da Kılıçdaroğlu.
Efendim siz ekonominin genel durumu hakkında ne düşünüyorsunuz? Dolar 21,5 liraya gördü bugün.
Ekonomiyle çok fazla ilgilenmiyorum. Çünkü ekonomi tamam çöküntü eyvallah kabul ama daha büyük bir çöküntü var. Ahlaki çöküntü. Bu ahlaki çöküntü toplumun her noktasına sirayet etmiş durumda.
O yüzden ekonomiden ziyade biz ahlak konuşalım, etiği konuşalım. Ekonomi boş hikaye. Ekonomi sonraki iş.
Peki ne yapılması gerekiyor sizin dediklerinizin olması için?
Sosyalizmin gelmesi gerekiyor.
Kılıçdaroğlu'nun gelmesi gerektiğini düşünüyorsunuz yani.
Kılıçdaroğlu yani tabii bu aşamada onun gelmesi lazımdı. Yani en azından bir aşama kaydederdik ama tabii o da tek çözüm değildi. Ama sonuç itibariyle aslında olması gereken şu, şu anki sistem üzerinden konuşuyorum. Siyasal İslam'ın yok edilmesi gerekiyor. Bütün mevzu bu yani. Siyasal İslam tamamıyla Orta Doğu'da bütün halklara zarar verdiği gibi buraya zarar verecek. Bunun kaçarı kuşarı yok.
Peki ekonominin daha iyi olması için ne yapılması gerekiyor? Nasıl adımlar atılması gerekiyor?
Devletçi adım atılması lazım. Daha çok kamulaştırması lazım her şey. Özel sektörün tamamıyla yok edilmesi lazım. Ya sosyalizm lazım ya, ne konuşuyoruz?
Peki sizin yıl sonu dolar tahmininiz nedir? Sizce düşer mi, artar mı? Kaçı görür?
Artacağı çok kesin. Ortada da yani işte mevzu sadece doların artması değil. İnsanların can güvenliğinin tehlike düşmesinin de artması. Mevzumuz o değil. Kurtuluş Savaşı'ndan sonra bizim Türkiye halkının kalktığı gibi kalkarız, hiç mevzu bahis değil. Ama önce halletmemiz gereken şu, bize empoze edilen siyasal İslam adı altında bütün halkın hakikaten yozlaştırmasının ortadan kalkması lazım.